Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir Birgen. Intro. Evet arkadaşlar, bugün sokak röportajına boyut kazandırdık. Kazandırmadık. <laughs> Kazandıracağız. <laughs> Boyut kazandıracağız ve resital yapacağız böyle sorulardan. Karışık sorular soracağız. Çok güzel video olacağına inanıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. İsminiz neydi abi?
Söylemese olmaz mı?
O olur yani.
<laughs> Fuat söyle abi.
Fuat.
Ha.
İsmini vermek istemiyorum. <laughs> Bir gün karşı cins olarak uyansaydın ilk ne yapardın?
Daim.
<laughs> Seyda'ya mı? <laughs> İlişkinizdeki en saçma kavganız neydi abi?
Bana vermemesi olur.
<laughs> Buradaki her yol Seyda'ya çıkıyor. Öpülecek en güzel yer neresidir? Buna da Seyda'mın derse.
Ha. Yo Seyda değil de. Kuzenim vardı. <laughs>
<laughs> Ha?
Böyle pilav versene.
Kuzenin neresi? Oğlum para istiyorum röportajda ya.
Abi çocuk sıkışmış ya, günah diyorum.
Kuzenin neresiydi abi?
Yok kuzen değil de Seyda'mızın poposu oldu.
<laughs> Seyda bu videoyu izlerse var ya.
Seyda'nın da şeyine şey yapar abi, bir şey olmaz.
En utandığın an abi.
Ben utandığıma nerede uzaklaşırım? Tuvalete pat diye kapıyı açması. <laughs>
<laughs> Bütün mal mülk ortada. <laughs> Ne yaptın abi mesela, tepkin ne oldu?
Vallahi abi diyor ki karşı
Yıkanmadan mı? <laughs> Bir itirafın var mı abi bize? Sakladığın bir sırrın.
Vallahi bir var. Var da nasıl söyleyelim? Bu hangi kanalda çıkıyor ona göre.
YouTube. YouTube ya, rahat ol abi.
He.
Yo tabii.
Yo YouTube. Sevdiğim biri vardı, kavuşamadım. Hala da onu seviyorum.
Evli misin abi?
Evliyim.
Yengeye buradan selamlar öncelikle. <laughs> Yani gönül işleri.
Tabii.
İlişkinizdeki en saçma kavganız neydi abi?
İlişkimizdeki vallahi benim isteğim onun vermemesi olmuştu. Başka bir açıklama yok.
<laughs> Bu ayrılık sebebidir herhalde.
<laughs>
Bu senin için ayrılık sebebi olmalı.
Onun gibi bir şey diyelim ben.
<laughs>
Buradan bir kuzenim de var, şu an köydedir. Kabrağa da sesleniyorum pezevenk ha.
Buradan seslen abi.
O kabrağa da sesleniyorum, adı Engin'dir.
Soy ismi ne abi?
Tamam. Soy ismini boş ver. O izlerse ben bir gün ona izletirim. Sen bana ayrıntıları ver.
O seni tanır. Tamam abi.
Ha, tanır. İsim de veriyorum artık. Bir zahmet bu simadan sonra onu da bilsin.
<laughs>
Biri Elazığ'da, biri de şu an köydedir. İkisi de birbirinden kabraktır abi, kardeştir. Bu da ince bir ayrıntıdır.
Diğerinin ismini vermedin
Bu da onların da diğerinin ismi Yusuf'tur.
He, Engin ve Yusuf abimiz.
Elazığ'daki Yusuf. Aha. Diğer kardeşleri de burada Emre. Küçükleridir. Bu bizim kardeşimizdir yani. Buna lafımız yok. Ama diğeri baş pezevenk öyle bildiğin kabrağa. Karı ticari gibi bir şeydir.
Ne yapmış abi sana bu kadar yani seni sinirlendirecek ne yapmış?
Ya valla sinirlendirmek değil de yanımda olmadığı gün lanet gelsin ona, öyle diyeyim sana.
Sen istiyorsun ki bütün arkadaşların falan hep yanında olsun abi.
<laughs> Tabii. Tabii.
Aynada hiç öpüşme provası yaptın mı abi?
Kendi kendime.
He.
Yok daha neler amını yiyeyim abi.
Aynada böyle. <laughs> Bir nesne olarak dünyaya gelseydin bu nesne ne olurdu?
Ne olarak? İç çamaşırı.
<laughs> Niye iç çamaşırı?
Çok güzeldi.
Temasları
<laughs> Hem önden hem arkadan.
Don olmak istiyorum birader.
<laughs> Yabancı uyruklu olsan hangi uyruklu olurdun ve adın ne olurdu?
Valla hangi uyruğu bilmem de. Yıldızları var. <laughs>
<laughs> Abiyi gösterdin oraya.
Şey at ona.
Aman abi şimdi nereye gidiyorsun?
Abi eğer öyle bir yıldız olursa klibinde de seni oynatmayı düşünüyor herhalde.
Kameraman olur.
Ne?
Muhammed.
Senin?
Berat.
Bir gün karşı cins olarak uyanırsan yapacağın ilk şey ne olur?
Tamam, şimdi karşınızda olsam ne yapardım?
Evet.
Hangi kanalda yayınlanıyor ona göre.
YouTube'da ya.
Ya YouTube mu?
Hı hı.
Verirdim ben de.
<laughs> Tamam. Seni 2 dakika sessize alıyorum ve buraya dönüyorum. Sen ne yapardın?
Ben de verirdim.
Sen de ya abi üretici ol ya.
Direkt verirdim.
Farklı bir cevap.
Berat, kız olmana gerek yok.
<laughs> Yani vermek için kız olmayı bak haklı.
Ben verirdim direkt.
Bunlar hepsi şey odaklı. Odaklı olduğu için hani ne İlişkinizdeki en saçma kavganız güzel önce Berat'a soruyorum. Berat kopya çekiyor çünkü.
Ha benim ilişkim olmadı ya.
Hadi be. Sevgilin olmadı. Kaç yaşındasın Berat?
Hele sigarayı versene 15.
15, daha küçüksün oğlum zaten. Sen?
Yaş olarak 16'ya gireceğim. 3 sayıyor.
Yaş olarak ne olarak sandın? <laughs> Sanıyordum kiniz var mı?
Efendim?
Sanıyordum ki. Mesela şöyle.
Ha.
Küçükken farklı bildiğiniz bir şeyin büyüdüğünüz zaman sizin düşündüğünüz gibi olmaması.
Abi ben Bülent Ersoy'un erkek olduğunu öğrenince erkek olduğunu yeni öğrenmiştim.
Vay.
Ne zaman öğrendi bunu?
13 galiba, 13 yaşındayım.
Geçen sene öğrenmişsin oğlum. <laughs>
Ya önceden kız sanıyordum onu.
Hani Bülent ismine kızma. <laughs> Hani
Öpülecek en güzel yer neresidir?
Boyu.
Boyun.
Evet, burası neyse işte gırtlak mı oluyor?
Gıdı.
Gıdık.
Gıdı gıdı.
Aynen gıdık.
Ah gıdı gıdı mehme.
Yanak.
Ya.
Yanak mı?
Aynen.
Bu çocuk bak, bu çocuk edepli var ya, namuslu.
Çok masumlu.
Bu var ya sürekli böyle erotik düşünceye sahip. Mesela karşı cins olsa verir. <laughs> Ondan sonra gıdı öper.
Abi ben sana sorabilir miyim?
Bize vereceğin en saçma bilgi. Mesela ben sana örnek vereyim. Burnunu kapatarak yapamazsın. Denemesi bedava.
Boş ver.
Deneyebilirsin ya. Burnunu kapatarak ama. <laughs> Böyle saçma bir bilgi.
En saçma bilgi.
He.
Düşünelim.
Yükle. Sen düşüne dur, seni sesli alıyoruz ve Berat'a dönüyoruz. Berat'cığım.
Abi en saçma bilgi su aygırlarının sütü pembe.
Mesela hı.
Biliyorum.
<laughs> Harbiden bayağı saçma bir bilgi. Bize bir itiraf. İtirafın var mı? İtiraf. Yine seni sessize alıyoruz. Berat'a dönüyoruz.
Yok aslında var bir tane.
Soru?
Ha geldi.
Ortaokulda beni gay sanıyorlardı.
<laughs>
<laughs> Yani çok şey bir şeydi ama gay değilim. Ya hayır.
İtiraf et buradan, söyle.
Hayır abi gay değilim ama ne itiraf edeyim?
Çocuk homoseksüel değil abi, ne? Yani üstüne gitmeyin.
Abi beni de gay sanıyorlardı ya. Beni hala gay sanıyorlar.
Niye peki?
Vallahi bilmiyorum.
Vermiş olduğun izlenimle mi alakalı?
Galiba ondan.
Belki sevgilisi yok ondan.
Aga be. Ha.
Hayır, sevgilim de olmadı o yüzden. O yüzden olabilir.
Belki o yüzden derken <laughs> gay olduğun için mi sevgilin olmadı yok?
Hayır hayır.
<laughs>
Sevgilim olmadı, bence o yüzden olabilir.
Aga be.
Ha.
Bu gece de onun için yakıyoruz.
Tamam. <laughs> Bu gece değil, yakan yakmış zaten. Geceyi beklememiş. Evet, şimdi en utandığın an.
Geldik kuru fasulyenin faydalarına.
En utandığım an.
Hayatım
Seni gay
Ya
boyunca.
zannetmeleri.
biraz yok bu değil. En utandığım an bir kızla konuşuyordum.
Hı.
Seviyordum. 6 ay mı? Aynen 6 ay boyunca konuştuk. Ona teklif ettiğim zaman çok utanmıştım. Yani 6 ay flört ettim.
Kabul etmedi mi?
Etti abi nasip etmedi. 2 sene çıktık.
Kabul etti oğlum, neye utanıyorsun artık?
Bilmiyorum o an çok utandım.
O an utanmış ya.
Tamam.
Aynen.
<laughs> Tamam.
Bir de
Görüldü attım sana.
onun kursuna gitmiştim. Hatta ben de arkadaşım gittik. Dayak yiyecektik onun yanında.
Hmm.
15 yaşında ben utandım. Ağzımız.
Yediniz mi peki?
Yok abi kaçtık.
<laughs> İşte adamlık.
İşte feraset.
Erkeklerin %90'ı.
Senin utandığın an.
Abi 8. sınıftaydık, maçtan çıktık. Yanlışlıkla kızlar tuvaletine girmiş. Orada bayağı
Kızlar mi?
Bence sen gay olmamayı <laughs> biraz daha düşün.
çok utanmıştım.
Aynada hiç öpüşme provası yaptınız mı?
Hayır.
Hiç mi?
Hayır.
Ben de.
Ama yastık var.
Hiç mi diye ikinci kez sormam peki. <laughs> Sen zaten yapmalısın bence.
Hayır. Hayatta yapmam.
Sevgilin de yok.
Hayır. <laughs> Hayatta öyle bir şey.
Senin sevgilin de yok, yapmalısın. Çünkü hani tecrübe.
Alıştırma.
Vereceğim antrenman. Hatta duvara delik falan aç. <laughs>
Sizin evdeki duvar gibi.
Bunun evleri delik deşiktir ha. <laughs> Valla delik deşik.
Evleri derken kaç tane evin var oğlum?
3 tane.
Tane.
5 diyor oğlum.
<laughs> Abart abart.
Yok 3 tane.
Beğenmediğin bir hediye alıp beğenmiş gibi yaptın mı?
Hediye almadım ya ben şu ana kadar.
Abi siz nasıl bir yıkıksınız ya?
Yıkıklığın
Bunlar bizden beter
Ben kendimi yıkık zannediyorum var ya.
Şaka ya.
Bana hediye alan hiç olmadı.
Bak bu hediye alma, bu hediye alan olmamış. Bu daha yıkık. Çünkü sevgilin yok. Bir nesne olarak dünyaya gelseydin bu nesne ne olurdu?
Dildo.
<laughs>
Onu diyecektim ben. Ben bu arkadaşın içine oluyorum.
Ben dildo oldum.
Bu arkadaşın yönelimleriyle alakalı olan bir şey yok.
Kalk oradan geç otur.
Abi ne olmak isterdim? Siyah pantolon olmak isterdim.
Niye siyah?
Herkes giyiyor.
Ama
Yani bacak mı soksunlar onu mu istiyorsun yani?
Yok ne bileyim ama en işlevli şey herkes seviyor. Siyah pantolon.
En işlevli şey nasıl bir işlevliği var giyinmek dışında?
Herkesin giydirmesi.
Herkesin giydiği işte bir şey.
Yabancı biri olsaydın hangi uyruktan olurdun ve adın ne olurdu?
Michael.
Jacob.
Cinsiyet önemli mi hani?
Yok.
Ya
Yani yabancı bir uyruktan hani erkek olarak.
Niye karışıyorsun?
Kadın olmak istiyorsan o senin tercihin yani biz ona bir şey diyemeyiz.
Rus olmak isterdim. Alex yo. Alex.
Alexis falan diyecekti.
Kakayı zavut.
Muhammed, Berat.
Ancak böyle.
Muhammed ve Berat'a çok teşekkür ederiz. Öpülecek en güzel yer neresidir?
Valla dudak.
En utandığın an.
En utandığım an evlendiğim zaman.
<laughs> Yenge bunu izlemesin abi.
Vallahi doğru söylüyorum. Yalan mı yapayım?
Yengen yüzüne de söylerim yani.
Aynen.
Valla yenge bunu izlerse sıkıntı olur. Evliliğin tehlikeye girer abi.
Ya abi olsun yani utandım. İnsan utanmıyor yani.
Utanır tabii.
Siz belki evlendiniz biliyorsunuz.
Yok yok ben evlenmemişim.
He. Vallahi insan utanıyor. Ne kadar da severek alsan utanıyor.
Bize yapmak istediğin bir itiraf var mı? Bir şey itiraf et. Uzun zamandır sakladığın bir sırrın veya ne bileyim.
Valla bir arkadaşımı hiç sevmedim. Bir türlü ona demedim. Çünkü çok saçmalık bir arkadaştı. Öyle her şeyi öyle rahatsız oluyordum onun konuşmalarında He, ama hiç söylemedim.
Çok konuşuyor.
Bir gün bile kalbini kırmamak için söylemedim.
Bu senin içinde kalmış yani.
He.
Söyle abi şuradan kameradan söyle ona.
Senden nefret ediyorum.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok çok eğlenceli bir videoydu.
Kur'an şaban Kur'an.
<laughs> Çok güzel bir videoydu. Gerçekten eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Videoya abone olmayı... <laughs> Ben çekmiyorum abi. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.